Hepinize merhabalar. Bugün sizlere kızımın doğum günü için hazırlamış olduğum E harfi pastamın yapımını anlatıyorum. Keki yumuşacık, kreması tam kıvamında olan bir pasta için kesinlikle denemelisiniz. Yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine sekiz adet yumurtanın beyazını ekleyerek üzerine bir fiske tuz atıyorum ve güzelce köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz. Yumurtamızın beyazı bu kıvama geldikten sonra beyazlarını başka bir kaba alarak diğer malzemeleri karıştırmaya başlıyorum. Karıştırma kabımın içerisine şimdi de sekiz adet yumurtanın sarısını, bir buçuk su bardağı toz şeker ve bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Bu şekilde açık sarı kıvama gelene kadar güzelce karıştırıyoruz. Kıvama geldikten sonra bir süzgeç yardımı ile iki su bardağı unu, dört yemek kaşığı kakao ve iki paket vanilin, iki paket de hamur kabartma tozu ekliyorum. Güzelce eleyerek içine katıyorum. Makine ile işimiz bittikten sonra artık spatula yardımı ile yumurtanın beyazını alt üst yaparak yumurtanın beyazını söndürmeden güzelce karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz pandispanya kek harcımızı bu şekilde iki tepsiye eşit bir miktarda boşaltıyoruz.
Kenar ve köşelerine çok dip şekilde girmeyecek şekilde paylaştırdıktan sonra artık yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımıza atabiliriz. Pişen kekimizi fırından aldıktan sonra soğuması için bir kenara koyuyoruz ve diğer kekimizi de aynı şekilde pişiriyoruz. Pişen keklerimiz ince olduğu için üzerine soğuduktan sonra bir yağlı kağıt örterek yavaşça tepsiden ayırıyoruz. Kekimizi yağlı kağıttan ayırdıktan sonra bir metre veya cetvel yardımı ile boyu otuz santim, eni ise yirmi üç yirmi dört santim olacak şekilde kesiyoruz. Bizim evde cetvel olmadığı için ben bu işlemi metre ile gerçekleştiriyorum. Diğer kekimizi de yağlı kağıttan ayırdıktan sonra boyu otuz, eni ise yirmi üç yirmi dört santim olacak şekilde kesiyoruz. E harfimizin içlerini keserken de ara boşluklarını dörder santim, diğer yerlerine de sekizer santim olacak şekilde ayarlıyorum. Bu tabi bazen bir iki santim değişiklik gösterebilir. Siz yine de göz kararınızı kullanabilirsiniz. Keklerimin kesimini bitirdikten sonra artık pastacı kremamı hazırlamaya geçebilirim. Kremamı hazırlamak için öncelikle beş su bardağı sütün iki üç su bardağını tencereme alıyorum. Üzerine bir su bardağı un ilave ediyorum. bir çay bardağı buğday veya mısır nişastası ilave ediyoruz.
bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. iki adet yumurta sarısı ilave ediyorum ve güzelce pütür pütür olmaması için karıştırıyorum. Karıştırma işlemi bittikten sonra kalan sütümü de ilave ederek artık krema kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Ocağın başından hiç ayrılmadan kremamızı bu kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Pişen kremamızı soğuması için başka bir kaba alarak üzerine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ve bir paket vanilin ekliyoruz. Hazırladığımız kremamızın üzerine sıvı krema boşaltmadan önce kremamızın tamamen soğumasını bekliyoruz. Bu şekilde üzerine bir streç filmi tamamen değdirerek kapatıyoruz. Bu şekilde kapatırsanız üzeri hiçbir şekilde kabuk tutmuyor. Minimum iki saat, üç saat, dört saat bekleyecek vaktiniz varsa bir gün bile bekletebilirsiniz. Kremamız tamamen soğuduktan sonra bir mikser yardımı ile iyice çırpıyoruz. Bu şekilde çırptıktan sonra üzerine sıvı kremamızı ekliyoruz. Sıvı kremamızı soğuduktan sonra eklememizin amacı kremamızın geç bozulmasını sağlamak ve daha lezzetli olmasını sağlamaktır. Ve tüm işlemlerini bitirdiğimiz pastacı kremamızı artık sıkma torbasının içine koyabiliriz. Ben bu şekilde boş bir duyla hazırlayacağım. İsterseniz direkt sıkma torbanızın içerisine koyup kremanızı makasla da kesebilirsiniz. Pandispanyalarımızın üzerine birazcık sütle ıslayarak daha yumuşak olmasını sağlıyoruz.
Kremamızı göz kararı olacak şekilde güzelce sıkıyoruz. Gerçekten izlemesi kadar yapması da çok zevkli oluyor. Alt tarafı hazırladıktan sonra üzerine diğer E harfimizi koyarak aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Kremamızı sıkma işlemini tamamladıktan sonra artık en keyifli bölümüne, pastamızı süslemeye geçebiliriz. Bu aşamada isterseniz evinizde bulunan malzemelerle, dilerseniz damak zevkinize göre hangi malzemelerden hoşlanıyorsanız onları kullanabilirsiniz. Dilerseniz sade pandispanya ve kremayla da çayın yanında gerçekten çok harika oluyor.
Görüntüsü ve lezzetiyle tam not alan pasta tarifimi şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.